Yemek masasına oturduk işte Petrol ve fosfatla yıkanmış yine Tad almak çok zormuş bunu bilince Geç artık borona geç bir an önce Abi Ümit abi Duygusala bağlamadan önce sorsaydın keşke. Ben borona çoktan geçtim bile. Doğal bor minerali içeren bulaşık temizlik ürünü boron çıktı. Sen de borona geç. Geç bir an önce. Ne petrol, ne fosfat, ne kimyasal parfüm bulaşsın. Tabaklarına, tencerelerine. Geç artık borona.